Basınç yine düştü. Hava var hortumda çünkü. Kuş pisliğini bu şekilde sökebiliyor. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bosch'un basınçlı yıkama makinesini inceleyeceğiz. Neden böyle bir alete ihtiyaç duydum öncelikle onu anlatayım. Çok fazla yıkama alanlarında sıra beklemekten ve yıkama maliyetlerinin çok yüksek olduğundan dolayı kendim böyle bir çözüm buldum. Bu ürünü tercih etmemdeki amaç bunun muadilleri var mesela piyasada çok fazla 3-4 bin liralık maliyet bandında. Bu ürünlerde yorumlarda genellikle basınç düşüklüğü, işte kalitesizliği ve çok fazla olumsuz yorum gördüğüm için biraz dedim hani maliyet yüksek olsun ama kaliteli bir ürün olsun diye Bosch'un bu şekilde bir taşınabilir şarjlı basınçlı yıkama ürününü tercih ettim. Ürünü tanıtmadan önce size öncelikle kutusu yok. Kutuyu biraz parçalamış bulundum. Aksamları bir tanıyalım. Şarj aleti adaptörü çıkıyor ve aküsü çıkıyor. Basınçlı hortumu çıkıyor. Köpük için böyle bir haznesi çıkıyor. Ve bu şekilde bir tabancası var. Ama bunun ucu ayrıyetten çıkıyor tabii. Onu da size şu şekilde göstereyim. 3 şekilde basınç veren bir nozzle'ı var ağzında. Bunu da bu şekilde takıyorsunuz. Bu şekilde çevriliyor. Ekstradan şu şekilde bu plastik aparatlar da çıkıyor. Aynı şekilde bu yan tarafta da var. Bunlar tabii böyle geçmeli, yandan takmalı. Çok basit bir şekilde. Amaç işimiz bittiği zaman yan tarafa takıp bu şekilde kullanım sağlayabilmek için aslında bu yan plastik olanlar. Ürünün yanında şu şekilde bir filtre çıkıyor. Bunu normal takıyorsunuz buraya. Bunun dışında giriş hortumu çıkmıyor ürünün içerisinden. Bunu ben kendim buradan herhangi bir hortumu aldım. Ama ucuna şöyle bir aparat almanız gerekiyor. Bu şekilde geçmeli, buraya uygun şekilde ama çok yaygın bir ürün. Yani bulmanızda herhangi bir zorluk çekmeyeceksinizdir. Bu şekilde geçmeli. Normal hortumu buraya takıyorsunuz. Zaten bu kendiliğinden oturuyor. Bu şekilde de sıkıştırdığınız zaman zaten herhangi bir su kaçağı olmuyor. Zaten amaç burada aslında hava kaçağı. Ondan da bahsedeyim özellikle. Şimdi ürünün girişinde ben yaşadığım için söyleyeyim. Hortumun içerisinde hava olduğu için bir miktar su çekerken öncelikle buraya herhangi bir çıkış bağlantısını, yani bu basınçlı olan boruyu takmayın. Onu da hatta bir çalıştıralım, göstereyim o şekilde size. İçinin havasını alması gerekiyor. Yani su gelene kadar çalıştırın.
Ha, olmaz hemen gönderebiliriz.
Parçaları birleştirelim. Aracımızda öncelikle özellikle bu tür ürünlerin basıncı çok merak ediliyor. Ben özellikle yani ne kadarlık bir temizleme performansı sahip, yani kirleri çıkarabiliyor mu? Benim merak ettiğim konu aslında o. Biz parçaları montajını yapalım, yıkarken tekrar görüşelim.
Tamam, şimdi kurulumumuzu tamamladık. Yıkamaya geçelim ama 3 farklı basınç seçeneği var. Ona bir bakalım.
Bakalım.
Şimdi uç kısmında buradan göreceğiniz gibi açılı bir su aktarımı sağlayan uç var. Çevirdiğinizde tek bir ince şekilde daha keskin, daha sert bir su aktarma seçeneği var. Bir de bu dönerek atan bir su şeyi var ama bunu çok tercih etmiyorum. Şimdi şu kuş pisliğine yaklaşabilir misin? Basınç yine düştü. Hava var hortumda çünkü. Kuş pisliğini bu şekilde sökebiliyor. Ya bu kuş pislikleri de bayağı bir bekliyordu aslında aracın üstünde. Hortum da biraz şey oldu. Şöyle. Sadece şu an tozunu akıtmak için öyle ıslatıyorum çünkü köpük atacağım. Şöyle bir suyunu akıtalım. Şöyle bir ıslatayım. Köpükleyelim sonra. Tamam, zaten köpüklerken olur. Yani görüntü de şu şekil. Ama kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama.
Çıkıyor.
Yeter ya, zaten fazla fazla.
Açık şu anda. Oo iyi.
Bu şekilde dönüşlerde hortuma dikkat edin. Özellikle suyun üzerine çıkmasın. Çünkü hava aldığı zaman basınç düşüyor. İğrenç bir şey oluyor o zaman.
Beyler araç çıkıyor 100 liraya, hadi getirin.
Yani
Hop.
Bunun şeyi var mı peki?
ha güzeldi amına koyayım.
<laughs> Dur lan oğlum. <laughs>
Ha güzeldi ya. Ulan hortumu kısa alın arkadaşlar. Hortumu mal gibi uzun almayın benim gibi. Ama işte bidonu bidonu taşımam lazım. Ön tarafa doğru. Bir kişiyle olacak şey değil. Almayın abi. Ama önden bir de köpükleyelim. Şampuanımızı sıkalım. İnşallah su yeter, biz durulamayla köpüklü köpüklü gezmeyelim.
Bir sürü su var ya.
He?
Çok su var.
Batu burada sesleri kesersin ha.
O tarafı iyi oldu ya.
Batu buraya
Bunu çek bunu. Bu siyah ya, daha iyi belli oluyor.
Aynen. Oo, bunda renk daha güzel gözüküyor.
Bu tarafa doğru bak, o tarafa, bu tarafa geçiyor.
Yok, bak, Vedo.
Ulan hortumdanmış, görüyor musun?
Aynen. Oo, bayağı iyi şey yaptı ha.
İnşallah yeter durulamaya.
Yeter yeter, su çok.
Ulan deterjan bitti ya.
Bitsin, boş ver, yeter o deterjan.
Arkaya geçelim.
Tamam.
Satıyor musun?
Evet.
Şimdi köpük işlemi bitti. Çok fazla köpüklemedim.
Şarjı iyi al.
Araç temiz zaten.
Abi kuvvetlilerinden alacaksın. Onların voltajları var ya, onun bakacaksın 3000 mi 4000 mi 5000 mi, en kuvvetlisini alacaksın.
O şeyi araca mı takılıyor?
Tamam. Bu şekilde taktık. Zaten şu açılı olan kısımla yapalım.
Yo, evde fişte şarja takıyorsun.
Şöyle gel bu taraftan
Yani şarj.
Aracı da
gösterelim.
şarjda takıyor. Adam kullanıyor. Onun şeyi de vardı bak. Araç fişini döktüğünde kapattı.
Hava biraz rüzgarlı.
Hava alırsa sana araç
Bayağı rüzgarlı hatta.
Dağılıyor bayağı bir.
Bir tane Alman.
Şu arka cam siyah, orada daha iyi belli olur.
Geçen şeye sordum yıkamacılara. Dedim ne kadar? Ki 500.
Araç beyaz olduğu için su belli olmuyor.
Ulan Benim arabamı böyle bir bagajı böyle.
Bu şekilde temizliğinizi yapabilirsiniz.
Bagajı açmayacağım.
Ama şampuan biraz kalıcı bir şampuan. Cilalı olmasından önemli ki galiba ötürü.
Aynı. Baksana büyük çekme.
Ha, mühim olan sen şu basıncı göstermen gerekiyor bence. Basınç ne kadar kuvvetli. Lastiklerde daha iyi belli olur.
Tamam, lastiğe bakalım.
İyi, düzgün kuvvetli markalardan.
Yani şarjlı şeye göre şu an gayet iyi bir basıncı var.
Şarjlı. Yani şu şekilde gösterelim. Bunun tabii farklı uçları da var. Farklı şekilde atan. Onu da göstereyim. Mesela bu açılı atan bir uç. Bu döner bu şekilde geniş huni şeklinde bir atış ağzı var. Bir de tek ince en sert kirleri sökmek için mesela bu şekilde.
Evet. Bayağı iyi.
Yani bu şekilde ama daha çok şu açılı olanı kullanalım. Yıkayalım ama bir yandan da.
Aynen.
Şeyde hallediyor. Ben
Batu şu arka camı da biraz halletmen lazım.
Hı hı.
Ben gidiyorum gençler.
Tamam.
Dur Engin'i bekliyorum.
Şuradaki şey Batu şuraya. Bence basınç şu anda gayet güzel.
Gayet yeterli.
Aynen. Yani sonuçta bu şarjlı olmasına rağmen arabayı gayet güzel yıkayabilir.
Güzel, iyice temizliyor.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Cihazı mı satıyorsun? Niye video çekiyorsun?
Yok, YouTube'da yok.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah.
Şu an basınç gayet güzel.
Evet, şöyle üstünü de ittirelim. Şu tarafı. Ön camı yıkıyorum şu an.
Şu yanlarda bir yıkaman lazım Batu.
Senin sabunu çok köpürüyor ya.
Evet, şampuan çok fazla köpürüyor ve çıkmıyor kolay kolay. İyi bir şampuanmış galiba.
<laughs>
Ama şampuan da sponsor değil tabii ki. Paramızla aldık. Ya mesela tam olarak görülüyor mu bilmiyorum ama
Gözükmüyor hiç. Yani hiç şey basınç göremiyor ama sesi duyulabilir belki. Orayı şey yaparsın. Şuraya baksana Batu. Heh.
tamam.
Tamam.
Mesela yer yüzey temizlemekle ilgili mesela bu şekilde bu sarılıklar var mesela yerde. Onları söküyor, görüyorsunuz basınç olarak. Tam olarak görülüyor mu bilmiyorum ama yerde böyle sarı lekeler var. Toz gibi. Onları çıkartıyor.
Eski araba yıkamacılardan kim kalmış be?
Yalnız siz yıkarken üstten başlayın.
Aynen. Arkadaş da acemi.
Ya bizim milli sporumuz değil sonuçta bu. Köpük de köpürüyor anasını satayım yıkadıkça.
<laughs> Ve de şey var mı? Silmek için şey var mı?
Var da. Sen bu tarafa geç.
Vedo bu işi biliyor bak.
So catch me if I fall.
I'm falling fast.
Durulamamızı bu şekilde tamamladık. Yani ben beklediğim performansı aldım mı? <clears throat> Önemli olan bu. Ben beklediğim performansı aldım. Niye? Çünkü priz ihtiyacım yok. Herhangi bir şekilde bir elektrik ihtiyacım yok. Şarjlı bir ürün. Onun dışında bir hortum ya da bahçe çeşmesine bir su girişine ihtiyacım yok. Bidondan bir şekilde yıkayabiliyorsunuz. Durulamamızı da bu şekilde yapıyorsunuz ama <clears throat> benim tavsiyem tabii ki şampuanladıktan sonra güzelce bir kendiniz fırçanız varsa fırçalayın. Daha sonra durulamayı da bu şekilde yaparsınız. Söyleyeceğim çok fazla unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Şu an için yok. Yani şampuan olayı tamamen size kalmış. Herhangi bir marka bir önerim yok. Farklı ürünler var piyasada. 4-5 bin lira, 4-5 bin lira bandında şu an şu 2024 21 Haziran tarihi itibariyle ama genellikle onların basıncı bahçe hortumunun tazikli şekilde sıkılması şeklinde bir basınç veriyor. Ama ben daha çok <clears throat> biraz daha uzun şarj ömrü olan, daha çok böyle uzun süre araç yıkayacağım. Mesela şarj ne kadar gidiyor? O da önemli. Bir şarjla bence iki araç çok rahat bir şekilde yıkanabiliyor. Hatta büyük araçlardan, SUV'lerden bahsedersek iki SUV'yi çok rahat yıkarsınız arkadaşlar. Yani iki araç yıkayabilen bir araç alet için bence güzel bir şarj süresi. Dolum süresi de ben test ettim 4 saatte falan aşağı yukarı full doluyor. Hatta 2 saat 3 saat de olabilir. Tam emin değilim ama tahminimce 3-4 saate fulleniyor bataryası ve uzun süre gidiyor yani yıkamayla. Dediğim gibi benim için yeterliydi ama tabii ki bu yıkama istasyonlarındaki cihaz performansı beklemeyin. Onlar 300 bar falan aşağı yukarı bir basınca sahip. Bu onun 3'te 1'i olarak düşünün yani. Kıyas yapacaksanız onunla onun kıyası 3'te 1 gücünde bir ürün. Onun dışında dikkat etmeniz gereken şey tekrardan söyleyeyim. Arada basınç kaybı oluyor. Bazen su kesiliyor falan ama tamamı benim bu acemiliğimden kaynaklı. İşte bu hortumun içinde ters dönerek hava alması. Yani tamamen suyun içinde kalması gerekiyor. Yani buna siz kendiniz artık nasıl bir çözüm bulursunuz? Bunun bu alttan çeşmeli olanları varmış galiba. O şekilde de yapabilirsiniz. Hortumu bağlayabilirsiniz. Onun dışında ürünün arkadaki teknik yazısını da bir göstereyim. Verileri burada. Videoyu durdurup da buradan kendiniz özelliklerine bakabilirsiniz. Bu şekilde. Bir de şeyi söyleyeyim. 40 derece diyor mesela burada. Sıcaklık olarak maksimum 40 derecelik bir sıcak su koyabilirsiniz. Eğer sıcak su koymak istiyorsanız.
Akü girişimiz yine bu şekilde. <clears throat> Bunları da çok fazla göstermedim ama şu an mesela kaç dişimiz kalmış? Bakın araç yıkadım, şampuanladım. 2 diş daha şarjım var.
Yani bir araç daha yıkanabilir.
Bir araç daha rahatlıkla yıkanabilir. Şu düğmeye basarak da bataryayı buradan, ama şu an tek elle yapamam galiba.
Ver bana.
Nasıl çıktığını da göstereyim. Gerçi çok merak edilecek bir şey değil bunun nasıl çıkıp girmesi de. Yani sonra soran olur diye artık yani her şeyi. Burası kapalı kalmadığı sürece çalışmıyor. Modlarından bahsedeyim son olarak. Eco modu var ve tam güç modu var. Eco modunu göstermeye gerek yok. Çok böyle hassas mesela basınçtan dolayı zarar görmesini istemediğiniz ürünler varsa o yüzden daha düşük basınçta kullanırsınız. Ama genel anlamda tam güçte kullanıyorum. Bu yan aparatlar çıkıyor. Sonradan takıyorsunuz bu şekilde. Yani çok da anlatacak bir şey yok açıkçası. Şu şekilde göstereyim. Ben çünkü videolarda ürünün kendisini görmek isterim açıkçası. Yani sağımda solumda ne var, ne nasıl takılıyor, nereye takılıyor. O yüzden geçmek istemiyorum. Buraya bastırarak hortumu da çıkarıyorsunuz. Bu hortumda yine bu şekilde şurada kırmızı bir şey dil var. Buna basarak da çıkıyor. Başka unuttuğum bir şey var mı? Uçları zaten yine buraya bastırarak çekiyorsunuz. Onun dışında uç olarak zaten bu üçlü versiyonlu olan bir uç geliyor. Nozzle deniyor buna ne demekse. Bir de yanımızdan böyle bir şampuanlama, işte ne bileyim bir şey püskürtmek istiyorsanız, bu sadece şey olarak da düşünmeyin. İlaç koyup mesela bahçenizi sineklere karşı ilaçlayabilirsiniz mesela, bilmiyorum yani artık içine uranyum koyup komşunuzu zehirleyebilirsiniz falan yani. Başka da bir şey gelmiyor. Aracın son hali bu şekilde. Herhangi bir zaten çok fazla kirli de değildi. Zaten önceki videoda kesmek zorunda kaldık bir teknik problemden dolayı. Durum bu şekilde. Yani videoyu beğenmeyebilirsiniz. Çok önemli değil. <laughs> Yani bu sadece YouTube'da bu tarz bir ürünün, yani bu tarz değil, bunun özellikle bir videosu Bosch tarafından dahi çekilmemiş. Arkadaşım ver bir influencer'a çeksin. Biz de almadan önce bir inceleyelim. Arkadan da sesler geliyor ama ses nasıl geliyor çok da emin değilim ama benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Aşağı sorunuz varsa yorum kısmına yazın. Ben böyle diyorlar ya videolarda, o yüzden demek zorundayım. Ondan sonra abone olmak istiyorsanız ücretli değil. <laughs> Falan filan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Heart erase. So catch me if I fall.